Bir videoma daha hoş geldiniz canlarım, şekerlerim, ballarım. Ee, evet, fırında e, köfteli patates yapacağım. Ee, arkadaşımın tarifi bu. <clears throat> Sofra T V'nin tarifi arkadaşlar. Ee, bunun biz işte e, daha farklı yapıyorduk. İşte e, biberlerini falan e, kavuruyorduk. Domatesinden falan sos haline getirip e, üstüne yayıyorduk. Sonradan işte sosunu falan koyuyorduk. O şekilde sosunu hazırlıyorduk. Ama arkadaşım böyle çiğden yapmış. Köftelerini tabii ki e, çiğden, kızartma yok. Ama e, onunkisi e, tabii ki yarım kilo kıymaydı. Benimkisi daha azdı yarım kilodan. E, şu an evde e, kalabalık olmadığımız için fazla olmasını istiyorum. O yüzden e, kıymama göre işte normaldeki e, tarifin miktarlarını da vereyim. Siz de tarif alın. E, inşallah güzel olacak. Sizinle paylaşacağım. E, yarım kilo kıymaya bir çay bardağı galeta unu e, ve e, bir e, soğan rendeledim. İki diş sarımsak rendeledim arkadaşlar. E, bir çay bardağı galeta unu. Ondan sonra onu bir güzel e, baharatlara da koydum. Bir çay kaşığı karabiber, pul biber, e, nane, birer çay kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz koyup iyice e, elimle yoğurdum. Biraz buzdolabında beklettim ben. İşlerim de vardı. Üstüne poşet örtüp. Sonra çıkarttıktan sonra elime yapışmasın diye ıslatıp arkadaşımın dediği gibi e, böyle e, fındıktan biraz büyük köfteler elde ettim arkadaşlar. E, köftelerimi bu şekilde hazırladım. Sonra iki e, patates, onda da öyleydi. Benimkiler biraz küçük olabilir. İşte e, yeşil biber, e, iki tane falan. İki tane de kapri biber dedi. Ben bir tane büyük kapri biberdi. İki domates demişti. Ben bir domatesin böyle kabuğunu soydum. Yarım ay şeklinde kestim arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte e, hazırlayacağım bunu. Önden hazırladım ben. E, yüz seksen beş derecede otuz beş kırk dakika pişecek. Tabii kontrol, kontrollü e, pişireceğim <laughs> çünkü herkesin fırını farklı olabilir arkadaşlar. Şimdi patateslerimi koyuyorum köftelerimin üstüne. Şöyle iri küp halinde patatesler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat versin. Huzur, mutluluk versin. Sevdiklerinizle birlikte. Rabbim sevdiklerinizin acısını, cümlemizin acısını göstermesin inşallah. Evet. Patateslerimi koydum. Gözüküyor. Sonra yeşil biberlerimi koyuyorum.
Sonra kapri biberlerimi koyuyorum. Arkadaşım bunları e, buzlukta hazırlamış. Bu patatesler küp küp, işte böyle iri iri kesilmiş biberler. Hiç benim derin dondurucum yok. Buzdolabımın var derin dondurucusu. Hani büyük ama gene de tabii ki derin do- şey gibi değil. Derin dondurucu gibi değil arkadaşlar. Aman bu biberler. Bir biberim su bırakmış. Bu bir biberim e, kırmızı kapri biberim derin dondurucudaydı. Şöyle dilim domateslerimi de üzerine koyacağım. Evet arkadaşlar, <laughs> daha önceki videomda bahsettiğim gibi e, şey takipçi avına çıktım ben. <laughs> E, çıktım takipçi avına. Keşke daha önceden yapsaydım öyle. Gerçekten çok iyi insanlarla karşılaştım. Çok iyi e, e, karşılık aldım. Elektrik aldım. Yolda gördüğüm insanlara bile YouTube kullanıyor musunuz? İşte böyle böyle. Çok az zamanım kaldı. Bana destek olur musunuz falan diye. O kadar iyi ki tabii ne demek falan yaptılar. Hemen e, durumda da paylaşırız dediler. Gerçekten yani hmm, yani bu yardımları beklediğin insanlardan bek- göremediğin yabancı, kırk yabancı insanlar o kadar güzel ilgi gösterip şey yapıyorlar ki e, karşılık veriyorlar ki ne demek falan, işte içeriği ne diye soruyorlar videolarınızın. E, güzel sohbetler halinde kısa kısa böyle mahalle içinde bu ikidir oluyor. E, iş yerleri falan da olduğunu söylemiştim. Bazı düz ayak olanlara girdim. Erkek berberine bile girdim. Dün şey çekmedim ben onu. Tabii ki. Belki istemezler diye. Daha önceki e, işte sanat sokağında falan çek, çekerken konuşmuştum bunları ben. E, istemezler diye kasap olsun, işte kuaför, kendi kuaförüm var, bir de başka bir kuaför vardı. Yani gitmediğim kuaför bile çok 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 ilgi gösterdi. İşte dedim biraz zor oluyor, hasta anneme bakıyorum dedim. Öğretmenlik, on iki yıllık öğretmenlik yaptım ama annem hastalığından sonra bu mümkün olmadı dedim. Çalışamıyorum falan dedim. İşte evde böyle bir şey düşündüm. Bana destek olursanız çok mutlu olurum dedim. dört ayım kaldı ve yedi yüz yirmi sekiz aboneydi o zaman. Şimdi yedi yüz kırk beş abone oldu. Bugün, bugün, bugün itibariyle yedi yüz kırk beş aboneyim. E, ne demek falan dediler. E, tabii ki destek oluruz. Küçük küçük müzeyyen topçu şeklinde kağıtlara e, böyle dosya kağıdına yazdım. Fotokopi çektirdim birkaç tane. Onları da küçük küçük şeritler halinde kestim. Adımın yazılı şekilde. E, işte birkaç tane birkaç tane verdim. E, ne demek dediler. İşte bizde var, e, fazla verme. Hani bir iş yerindeki beyefendi reklam üzerineydi herhalde. Benim kuaförün yan tarafındaydı. E, Dedi ki şey biz çoğaltırız, siz e, sizde kalsın falan diyor. Dedim var bende. Arkadaşlara da söylerim. Ben pek anlamam ama diyor. O kadar bir e, şey beyefendi bir e, arkadaştı. Çok e, iyi kalpli bir abiye benziyordu gerçekten. E, iyi niyetli olan insanların iyi niyetleri suratlarını çok güzel vuruyor gerçekten. Gözlerine, bakışlarına. E, erkek berberindeki arkadaş da öyleydi. İbrahim'di herhalde, yanlış hatırlamıyorsam adı. E, tabii ki dedi, söylerim dedi arkadaşlara dedi. E, kasaptaki e, arkadaşım da öyleydi, hanımefendi. Artık bir şey bilemeyeceğim. E, o herhalde eşi oluyor. E, bilemeyeceğim, gene yanlış söylemiş olmayayım. E, işte et bir şeydi. Bizim de reklamımızı yaparsınız dedi. Herhalde kanalları var. Dedim linkini atarsanız tanıtırım dedim. Onu da öğreneceğim. Unut, unutmadım arkadaşım. Tekrar dolaşırım ben. E, işim düşer yine. Ve gerçekten destek oluruz dediler. E, sevgiyle, muhabbetle karşıladılar. İşte o dediğim kuaförde Merve Merve'ydi herhalde. E, şey diğer arkadaşa size de verebilir miyim, alır mısınız diye kağıdı vereceğim. Yok ben ondan alırım dedi. E, yani e, bu arada dedi anne, annenize de çok geçmiş olsun dedi. O kadar e, demek ki ilgiyle, sevgiyle dinlediler ki beni. E, orada anneme bile sağlık dileklerinde bulunması beni çok çok mutlu etti. E, çok mutlu ayrıldım e, arkadaşlar işte iş yerlerinden. E, yolda gördüğüm, e, işte müsait gördüğüm insanlara da söyledim. E, işte dedi bir beyefendi yolun <laughs> kenarındaydı, o fırınlar falan vardı ya bir önceki videomda. E, çardakların olduğu yerde. E, YouTube kullanıyor musunuz falan dedim. Böyle bir durdu. Yani bilgisi olmadığı halde şey yaptı, ilgilendi yani. E dedim böyle böyle işte kanalım var, işte zamanım çok az kaldı, aboneliklerimi doldurmak istiyorum, bana işte videolarıma gelip destek olur musunuz, bana e, abone olur musunuz e, dedim. E, dedi ki işte e, kızlar falan, kızları da geliyordu ileride. Kızların geliyor dedi, onlar bilirler dedi. Tabii ki dedi, söylerim dedi, olurlar falan dedi, yaparız dedi. E, işte Suriyeli e, en son arkadaşlar vardı, çocuklarını gezdiriyorlardı, iki tane beyefendi. Bu mahallede oturuyorlar demek ki. E, Adnan ustamız var bizim Suriyeli. Onun, e, onu tanıyorlarmış. Hemen telefonunu çıkarttı. E, birkaç kere de uğraştı. İnterneti çekmedi herhalde. Hemen buldu. Dedi ki hemen durumu atarım dedi. Türkçe biliyor demek ki. E, güzel konuşuyor çünkü. Ondan sonra işte dedi paylaşırım dedi. Kaç tane kaldı dedi. E, işte iki yüz elliye yakın falan deyince tamam tamam hallederiz diyor. Ay ne kadar mutlu oldum. Tabii ki e, bana e, aboneliklerde olsun bilhassa Selin Yılmaz Oğuz ve e, Ahmet Şen, e, işte Anadolu Hayat, Şen T V e, kanallarının sahibi abicim e, Konya'dan. E, gerçekten bu YouTube ailemi çok seviyorum. Güzel bir ailem oldu. Abi diyebileceğim, anne yüreğine sahip bir sürü insan, kardeşim diyebileceğim çok e, kaliteli insanlar. Tabii Nurhan baş, başta geliyor. E, bir insan yani bir insan tarafından bu kadar değer görülmek çok çok güzel bir şey. Sevilmek, düşünülmek. Her şeyden maddiyatın o kadar o kadar o kadar önüne çıktı ki bu aradaki e, şey, duygusal ilişki e, unuttum yani. Hani ben bu işe tabii ki para için girdim. E, bazı işte annem için düşüncelerim vardı. E, ama e, artık başka bir boyuta geldi. Hayatımıza bir anlam geldi, mutluluk geldi. Bunda çorbada tuzu olan herkese yürekten çok çok teşekkür ediyorum. E, Cemşuk aileme de teşekkür ediyorum. Oynatma listeme oynatanların e, isimlerini söylemiştim ama e, onu e, unuttuğumu fark ettim. Tabii ki o işte oynatırım abla demişti. Yakın zamanda görüşmüştük. Önceden oyun, o, hani oynatma bir durumu yoktu. Tabii birbirimizinkini oynatıyorduk ama yani e, işte çok sık sık e, olmuyordu. O da çalışıyor. İşte iki çocuğu var. Çok güzel bir aile. Cemşuk ailesi. Güzel bir kanala sahip. <laughs> Ona da uğrarsınız diyorum. Aklıma geldikçe gelenlere söylüyorum. E, tabii ba- bazı şeylere üzülüyorum ama. E, mesela bu işin başından beri hiç yanımdan ayrılmayan bilim, kültür ve sanat, e, futbol, e, bir de futbol şey vardı. Unuttum bak, özür dilerim Osman Hocam. Kafam çok dolu, birden durdu. E, gene bir videomda bahsederim. O e, hiçbir zaman bırakmadı birçok kişi sizler gibi. E, hep videolarıma geldi. Hep benim hatırımı sordu. Hep güzel dileklerde bulundu. E, gerçekten e, bu insanlar benim için çok önemli. E, yani e, baştan beri yanımdalar. Ama e, ben istiyorum ki ben şimdi kendi derdime düştüm arkadaşlar. Bilgisayarım da bozuldu. E, işte tek telefondayım e, ve e, zamanım azaldı. E, işte yani ben şimdi çok sık da video atma demişti Selin Yılmaz Oğuz arkadaşım. Hani e, arkadaşlarınızın size, takipçilerin size gelme fırsatı verin demişti. Gerçekten haklı. E, ben de yetişemiyorum. E, ben mesela birkaç gün hep devamlı o videolara dönüyorum. Tam anlamıyla dönüyorum. Full izliyorum. E, beğenimi, yorumumu atıyorum. Ve e, gönlüm ve vicdanım rahat oluyor. E, bitirdiğim zaman o videolardaki yorumları, bendeki mutluluğu görmeniz lazım. O kadar bir rahatlıyorum ki e, yeni bir video atabilirim diyorum. E, bitmek üzereyken de e, varsa, zaman geçmişse biraz video atmamışsam, varsa videom atıyorum tabii ki.
E, ama e, yorucu ama keyifli bir iş bu. Hani bir kanalı aç, açma stresi var. Kanalım açıldıktan sonra inşallah daha relax olacağım. Daha rahat <coughs> zamana yayacağım. E, yeni gelen e, işte e, Fatma var. Fatma kardeşim var. Fatma Altılı mıydı? Öyle bir şey. E, yani birçok kişi var da yabancılardan da var. Organik bile var. E, ben şimdi yazmayınca bilemiyorum ama çok mutlu oluyorum organiklere. Çünkü gittiğim videolarda ben e, YouTuber arkadaşlara bana da destek olur musunuz? Bana da beklerim diyorum. İşte e, YouTuber olmayanlara bana da destek olur musunuz diyorum ve onların içinden çok ender olarak gelen arkadaşlarım var. E, onları güzel gönüllerinden öpüyorum. E, gerçekten beni çok mutlu ediyorlar. <laughs> Güzel sözler söylüyorlar, güzel yorumlar yapıyorlar. E, e, beni e, bu işte e, cesaretlendiriyorlar. Arkamda bir kale hissediyorum sanki diyorum, beni sevenler var. Beni asla bırakmayacak dediklerim var. E, YouTuber olmayanlardan diyorum. Mesela Medine'cim var, Çiçeğim var, e, Ayşe'cim var, Ayşe Çetin Alkoç, e, Zeynep Karataş'ım var. E, bunlar bana e, yani ilk fırsatta gelenler. Tabii ki gelen bir sürü YouTuber arkadaş var ama e, her videomda görünce bana gelip e, video bir yorum bile yazsalar yeter. İnanın ki. Ama e, birkaç yorum yazıyorlar. Hele Nurhan'ı hiç sormuyorum. <laughs> Nurhan döktürüyor zaten. YouTube bunu görsün diyorum yani. İşte çok seviliyorsunuz diye bana bir şey gelsin. Mesela mesaj gelsin. Öyle oluyormuş ya. Gerçekten e, şey <laughs> heyecanlandım. Gerçekten çok insanları çok seviyorum ama sevildiğimi hissetmek çok mutlu ediyor beni. Sevildiğimi hissettiğim zaman daha da daha çok seviyorum, bağlanıyorum. Özel bir bağ kuruyorum ben bu çiçeklerde, hayvanlarda, insanlarda bu öyle. Eşyada bile. Yani ben çok böyle değer veririm ve özel bağlar kurarım. Ve benim için çok değerlidir. Yani bir e, diyeyim size e, yani bir otuz yıllık otuz yıllık e, diktirdiğim bir pijama takımını bile e, eskimemiş. Artık eskiyene kadar giymişim. Ondan sonra da onu e, bir şey yapmışım yani atmamışım. Artık e, kullan birisine verilecek gibi değilse güzel kesmişim, e, işte cam bezi yapmışım, e, değerlendirmişim yani. Aman bunları tutayım tutayım atayım, e, o olmuyor yani bende. Her neyse <laughs> benim çenem düştü gene. Şimdi sosunu yapacağım arkadaşlar. Burada da arkadaşım iki kaşık salça koymuştu. Birer çay kaşığı tuz, e, şey pul biber, karabiber, yarım tatlı kaşığı da tuz koymuştu. E, ve yarım çay bardağı da sıvı yağ. E, ben de öyle yaptım ama tabii ki salçayı ben bir kaşık koydum arkadaşlar. Ve iki e, bardak da böyle e, sıcak su koyacağım.
Ondan sonra yemeğimin üstüne dökeceğim. Benimkisi fazla değil ama bir, bir buçuk bardak koyayım da. Bakalım. Evet, ben sık sık böyle çıkabilsem aslında, e, insanlarla e, iletişimim güzel ki yani bana e, olumlu dönüyorlar. E, bilmiyorum ya da kendimi ifade edebiliyorum demek ki. Artık yani kaç senelik öğretmenlik yapmışım, kaç sene muhasebecilik yapmışım. E, tabii ki o kadar olacak, e, tabii ki kuruyorum ama yani arkadaşlarım çoğu diyor ya işte tripodla mesela bir arkadaşım, yeni bir ar-, YouTuber arkadaşım var, dedi ki işte dedi çarşıda pazarda çekemiyorum, benden bu kadar dedi. Evde ne yapıyorsam, ne yemek pişiriyorsam, e, işte onu çekiyorum vlog olarak. E, özel yemek tarifi kanalı da değil dedi. E, benimki de öyle. Ne yapıyorsam onu pişiriyorum. Özel bir şey de bugün bugün şunu özel yapayım tarif üzerine, yemek tarifi üzerine bir kanal değil benimkisi de günlük vlog. E, işte ne yaşıyorsam, ne yapıyorsam onu yapıyorum. Ben de öyle yapıyorum arkadaşım dedim. E, Fatoş'un kedileri var Adana'dan. E, Fatoş'un yemek tarifleri ve kedileri öyle bir şey galiba. <laughs> Fatoş'um kızma bana. E, böyle şey dedi, videoma gelmiş ilk. Diyor ki işte şeye yollara düştüm takipçi için diye. E, diyor beni sabah sabah <laughs> güldürdün diyor. Dedim gülmem, sen, sen de yap. <laughs> Başka yok yani. E, insanlar yardım ediyor ediyor ama nereye kadar? Herkesin mesela Selin'in desteği bana fazla ama e, nereye kadar? Onun da çoluk çocuğu var, ailesi var. Yani onun da kanalı var. Ahmet abim de öyle dedi. Sen annene bak abicim dedi. Biz senin arkandayız dedi. Hiç merak etme dedi. Ama e, onun da e, iki kanalı var bir de nereye kadar yani? Onun için ama öyle demeleri bile çok çok mutlu etti. Beni o zamanlar çok çok rahatlattı. Bu cesaretim e, onlardan kaynaklanıyor. E, onların tabii ki o cesaret verici konuşmaları beni e, böyle e, başarılı kıldı diyeyim. <laughs> Evet, sizlerin sayesinde arkadaşlar başarım. Bana gelen tabii ki bütün YouTuber arkadaşlarım falan. Evet canlarım, şekerlerim, ballarım. Şöyle yakından göstereyim. Kettle'ı alayım şuraya. Şöyle arkadaşlar. Şu pişmemiş hali. Allah, e, normalde mesela böyle fırın yemeklerine ben şey koyuyorum. Alüminyum folyo koyuyorum arkadaşlar. Alüminyum folyo şey ilk önce fırın e, şeyi koyuyorum, kağıdı. Sonra üstüne alüminyum folyo kapatıyorum. Bir süre öyle pişirdikten sonra e, tekrar açıyorum. Bir de o şekilde pişiriyorum.
Ama yağlı kağıdım bitmiş. Yapmadım. Arkadaşım da yazmamıştı. Öyle yani videosunda da yoktu. Açıklama kısmında da yazıyorlar. Çok mutlu oluyorum o zaman. Ben de tabii tek yemek tarifleri üzerine olmadığı için öyle yazmıyorum. Yazanlar beni mutlu ediyor. İlk önce giriyorum, oradan malzemelerini yazıyorum. Sonra videoyu izliyorum. Bir de yemeğin yapılışını da anlatıyor orada. Fırınım da yüz seksen beş derecede ısındı. Isıtılmış fırına veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Saat kaç? dokuz çeyrek var. otuz beş dakika dediğine göre şöyle bir dokuz, on, yirmi geçe falan. E, bu arada sütümüz de geldi köyden. İşte şöyle güzel e, kaymaklı süt böyle kaynarken ben böyle bir e, şeyini alıyorum bunun arkadaşlar. İçindeki e, su oranı, işte su kısmı böyle havalandırınca e, gidiyormuş. Yoğurt daha katı oluyor. Ve de süt taşım vardı ama biraz eskidiği için onu kullanmak istemedim. Böyle tahta kaşık koyuyorum üstüne arkadaşlar. E, taşmasını önlüyor. Bayağı kabarmış. Bakın buralara kadar gelmiş. Bir mutfağa girdim. Ay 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 yaptı. <laughs> Hemen kıstım altını. Ondan sonra e, ama tabii ki kepçe var, e, tahta kaşık var. E, şey yapamadı yani, böyle kabarıp taşamadı. Hmm. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Yemeğimi de koydum. İnşallah piştikten sonra da görüşelim diyorum. Evet canlarım, fırından çıkarma zamanı geldi. Ama Bismillahirrahmanirrahim. Misler gibi kokuyor. Şöyle tabağımıza da alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sofra T V'ye teşekkür ediyorum. Arkadaşımın tarifi. Gerçekten de pratik. Eğer buzdolabınızda, e, derin dondurucunuzda e, patates ve biberleriniz varsa bir köftelerinizi yaparsınız. Misler gibi. Hemen üstüne koyar. Köftelerinizin üstüne koyar. Sosunuzu da dökersiniz. Misler gibi yemeğiniz fırına verdiniz mi misler gibi hazır. Mis mis.
Çatalı da koydum ama bu sıcaklıkta sanırım yiyebilir miyim? Yiyemem. <laughs> Bir de ağzımı yakmayayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Mis gibi koktu. Pratik yemek. Hiç ben ağzımı yakmayayım. Ee, umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, bir sonraki video, videomda görüşmek üzere diyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim e, canlarım, şekerlerim, ballarım. Ee, bana bal ablam diyen, sözünde duran adam, kanal sahibi Ayşe ile her şey. Ayşeciğim, bal ablam, bal ablam <laughs> diyor. Sanki yakın komşum, yan komşum gibi. Çok seviyorum onları ben. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bana destek olan, beni buralara kadar getiren e, organik ve YouTuber arkadaşlarıma, baştan beri beni bırakmayan, e, bir de buraya dipnot düşeyim. E, gerçekten ben bazılarınıza dönemiyorsam e, kendimin e, işte e, hayat mücadelemi biliyorsunuz. E, bunun yanında videolarıma gelen yorumlar çok fazla ve hakkıyla dönmek istiyorum. Onlara dönmeye çalışıyorum. E, benim videolarıma gelenlere mutlaka dönüyorum. E, arada bazı arkadaşlarımda gördüğüm kişiler oluyor. Denk gelince onlara da <laughs> uğruyorum. E, işte gittiğim yorumlarıma gelmiş e, arkadaşlara, YouTuber arkadaşlara gittiğimde gördüğüm zaman, yani uzun zamandır eğer e, bir iletişimde değilsek oradan e, onlara dönmeye çalışıyorum. E, işte yani ilk etapta videolarımdaki yorumları bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu da benim çok vaktimi alıyor. E, artık abonelerimi e, yükseltmeye odakladım kendimi. E, kanalım açılsın. Hepinize hepinize geleceğim bol bol inşallah. Bilgisayarımı da yeniledim mi? E, hepinizin e, videolarına dolu dolu geleceğim inşallah diyorum. Birbirimize kanal açıldıktan sonra daha çok desteğimize, birbirimizin desteğimize, desteğine ihtiyacımız var diyorum. E, asıl mesele e, o zaman başlıyor. E, sakın kalbinizden kötü e, bir şey geçirmeyin. İşte bana e, gelmiyor demeyin. Saatlerimin de e, tabii ki ilerlemesi gerekiyor. Hep aboneliklerden <laughs> bahsediyorum ya. E, sağ olsunlar e, benim videolarımı oynatan e, arkadaşlarım var, çok güvendiğim. E, saatlerimin e, buraya kadar gelmiş olması bile onların sayesinde. Halen de desteklerini çekmiş değiller. E, ben beni seven herkesten e, organik veya organik olmayan oynatma listelerimi, videolarımı bol bol oynatsınlar. Saatlerim de ilerlesin. E, işte çorbada sizin de tuzunuz olsun. E, Böyle bir yola çıktım. Ben e, kendim bile hayret ediyorum buralara kadar geldiğime. E, çok sevildiğimden kaynaklanıyor. E, çok seviyorsunuz beni biliyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. E, dört yüz üç aboneyken sözünde duran adam, Duran kardeşimin lafını hiç unutmuyorum. Ya abla dedi, sen dedi dört yüz aboneyken dedi iki yüz yorum alıyorsun dedi. bin abone olduğunda Allah kolaylık versin <laughs> sana demişti hep. Herkese de söylüyorum. E, Duran kardeşim işte şimdi e, en son baktığımda yedi yüz kırk beş aboneydim. Ve dediğin gibi yorumlar artık iki yüz değil, e, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüze doğru gidiyor. İşte gerçekten o iki yüz yorumda düşünüyordu arkadaşım beni. Öyle söylemişti kardeşim, canım kardeşim benim. E, bal ablam diyor o da bana. E, yüreğinden öpüyorum seni. E, onun kanalı açıldı. E, gerçekten e, saatlerimin ilerlemesi gerekiyor. Yurt dışından daha çok e, saatler e, geliyormuş e, oynatıldığı zaman. E, Duran kardeşim, <laughs> bal kardeşim, oynatıver benim listelerimi. <laughs> Hepinize diyorum. Gerçekten yani karşılıklı oynattığımız arkadaşlar var. Ama işte benim bir tabletim var. Bir kişiyi oynatabiliyorum. Bir işte telefonum var şu an, başka yok. Olsa keşke hep böyle oynatırım. Kanala açılan arkadaşlarımdan da destek bekliyorum. Benim videolarımda bana destek isterseler çok mutlu olurum. Ben çünkü başladığımdan beri böyle aklıma gelene, dilime gelene hep böyle kanalımda bahsettim. E, tepki de aldım bazen. İşte sen niye başkalarından o kadar bahsediyorsun? Kimse bahsediyor mu falan dediler. Olsun, ben hiçbir şey kaybetmedim. Daha çok kazandım diye düşünüyorum. Bahsetmeye de devam edeceğim. E, Peyman Kavak, Kavak, Peyman, Peyman Kavak'tı galiba. Yanlış söylemediysem. Benden de bahset demişti. İşte senden de bahsediyorum. Arkadaşımın kanalına da gidin. E, aklıma geldikçe söylerim. E, ne olur e, beni, bana olan desteğinizi e, eksik etmeyin. E, daha çok işte arkadaşımıza yardım edin diye videolarınızda bahsedin. E, ben bahsediyorum. Bana gelen sizi bırakıp da gelmez. Beni, e, bana bende olan da söyledim diye beni bırakıp size gitmez. E, gelenlere kapım açık, yüreğim, gönül bahçemin kapıları sonuna kadar açık. E, gidenlere de bir şey diyemeyeceğim. E, yani bir yerden sonra artık e, sağlam e, olan dostluklar kalacak e, diyorum. E, gerçekten samimi olanlar kendilerini gösterecek diyorum. Evet, gene ben sözü uzattım. <laughs> Canlarım, şekerlerim, ballarım. Gönül bahçemin güzel gülleri. Allah'a emanet olun inşallah diyorum.